Değerli kullanıcılarımız, SZG bakım programına kayıtlı fatura dizaynınızı nasıl yapacağınızı görüyor olacağız şimdiki videoda. Öncelikle faturayı kendi printerımıza ve fatura ölçülerimize göre ayarlamamız gerekiyor fatura kesmeden evvel. İşlemini yaptığınız bir faturayı tıklayıp açtığınız zaman bu ekrana ulaşacaksınız. Burada normal faturayı seçip Form Design diyoruz ve boş bir alana tıklıyoruz. File'a gelip Page Setup'tan sayfa ayarımızı seçiyoruz. Otomatik olarak gelen ayar A4 ayarıdır. Fakat çoğunlukla fatura ölçüleri letter olarak geçer. Siz faturanızı normal cetvelle de ölçüp ölçüsünü buralara yazabilirsiniz. Tamamen müdahale edilebilir alanlardır bunlar. Eğer buradaki ölçülerden birine denk geliyorsa seçebilirsiniz. Çoğunlukla letter olacaktır. Marjinden ise sağ, sol, üst ve alttan ne kadar boşluk verilmesini istiyorsanız buradan ayarlayabilirsiniz. Fatura dizaynımıza geldiğimiz zaman görmüş olduğunuz bu format otomatik olarak açılacaktır zaten program üzerinden. Siz sayfa ayarınızı yaptıktan sonra örneğin hemen Page Setup'tan Letter'ı seçiyorum. OK diyorum. Bu alanlar faturanın kime kesildiği bilgiler otomatik olarak gelecek. Sistem bunu çekecek ama siz sadece yerlerini, faturanızı kestiniz örneğin, faturanın kime, yani müşteri kısmında ismin biraz daha aşağıda, yukarıda, sağda veya solda olması mümkün. Dilediğiniz gibi bunların yerlerini değiştirebiliyorsunuz. Örneğin vergi dairesini ve numarasını alt alta almak isteyebilirsiniz bu bilgileri. Fatura alanınızdaki boşluklara denk gelecek şekilde bu ayarların tamamını değiştirebilmektesiniz. Hepsi müdahale edilebilir alanlardır. Şurada görmüş olduğunuz iki soft çizgi var. Bu faturanın iki kalem, üç kalem, yani birden fazla kalem varsa arasındaki boşluğu temsil eder. Burayı açık bıraktığınız zaman araları boş olarak çıkacaktır iki kalem malzemenin. Bir görelim isterseniz. Şimdi burada Mart ayı asansör bakım bedeli ve 6 milimetrelik çelik halat var. Ben geliyorum ve burada alanı açıyorum. Save ediyorum. Evet. Gördüğünüz gibi 6 mm çelik halatla Mart ayı asansör bakım bedeli arasında bir boşluk oluştu. Normal şartlarda biz bu boşluğu çok önermiyoruz. Çünkü araya bir şey yazılabilir. Fatura geçersiz hale getirilebilir. Hiç gereği yok. O yüzden o alanın olabildiğince dar olmasında, yazıların okunabileceği kadar bir boşluk bırakılmasında fayda var.
Ayarlarınızı kaydedebilirsiniz, farklı kaydedebilirsiniz. Örneğin iki fatura dizaynınız vardır. Bakım faturalarınız veya iki şirket üzerinden işlem yapıyorsanız Save As dediğiniz zaman farklı kaydet olacak ve görmüş olduğunuz şu ekrandan, hatta hemen bir deneme yapalım. Örneğin vergi dairesi ve numarasını alt alta aldım. Adresi biraz yukarıya. Evet. Şimdi Save As diyorum ve normal fatura, farklı fatura diyorum. Şimdi programımı açıp kapattığım zaman farklı fatura tekrar buraya gelmiş olacak. Siz isterseniz normal fatura dizaynından dikkat ederseniz burada şirket adı, adresi, kullanılan malzemeler. Farklı faturayı seçtiğimde de gördüğünüz gibi şirket adı, adresi altına aldı ve vergi dairesi numarası olsaydı burada olacaktı. Malzemeler arasında boşluklar var gördüğünüz gibi. Fakat normal fatura dizaynım olsun istiyorum. Bu şekilde seçip varsayılana yazdır dediğimde direkt yazıcıya gidip bu şekilde çıkacak fatura dizaynımız. Evet, form design yani fatura dizaynı bu şekilde. Bütün alanlara müdahale edebiliyorsunuz. Ayarları buradan da yapabilirsiniz. Nereden ne kadar boşluk olur istiyorsanız. Buradan da fonksiyonları kullanabilirsiniz. Ama en basit haliyle bu şekilde yapabileceğiniz basit bir işlemdir. Teşekkür ediyoruz.